Mahalle muhtarlarını sık sık ziyaret ederek taleplerini yerinde dinleyen Manisa Büyükşehir Belediyesi Muhtarlık İşleri Dairesi Başkanlığı, yol yapım çalışmalarının tamamlandığı Yunus Emre ilçesine bağlı Bağyolu, Avdal ve Osmancalı mahalle muhtarlarıyla bir araya geldi. Yapılan ziyarette Manisa Büyükşehir Belediyesi Muhtarlık İşleri Dairesi Başkanlığı Mahalle Hizmetleri Şube Müdürü Nuray Çevirmeci ve mahalle muhtarları bulundu.
Evet, burası iyi oldu.
Yapılan 15 kilometrelik sati kaplama çalışmasıyla birlikte Bağyolu, Avdal ve Osmancalı mahalleleri birbirine daha sağlıklı ve güvenli bir yolla bağlanıyor. Yapılan ziyarette bulunan Bağyolu Mahallesi Muhtarı Bülent Gürcan ve Avdal Mahalle Muhtarı Ramazan Aykutlu ve Osmancalı Mahalle Muhtarı Mehmet Narin yapılan bağlantı yolları ile ilgili övgü dolu sözler sarf etti. Yol yapım çalışmaları nedeniyle memnuniyetlerini paylaşan mahalle muhtarları hem yolları hakkında bilgiler verdiler hem de emeği geçenlere teşekkürlerini ilettiler.
Bağyolu Mahallesi'nden Osmancılı'ya kadar güzel bir yol genişletme çalışması oldu. Oradan sonraki köylerimize de tabii aynı şekilde yol genişletip ve asfalt çalışması güzel bir vaziyette oldu. Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun başkanımızdan. Böyle bir geniş yol görmedik bugüne kadar. Hayal bile edemiyorduk. Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz. Önceden iki araba yan yana zor geçerdik. Geçemezdik ama şu anda bakın havaalanı gibi yol oldu yani. Uçak indirelim dersek inecek.
Köyümüze ve Osmancılı Bağyolu arası 15 kilometre asfaltımız atıldı. Genişleme yapıldı. Cengiz Başkan ve daire başkanından yol çalışanına kadar tüm hepsini teşekkür ediyorum. Ellerine kollarına sağlık. Biz zor durumdaydık. Yurt olarak şikayetimiz, araçlarımız perişan oldu. Bu kaplamanın olduğundan dolayı hepsini çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bütün vatandaşların şikayetini alıyorduk. Gerçekten durum bozuktu yollarımız. Şimdi Allah razı olsun, herkes teşekkür ediyor. Yani herkesten, başkanımızdan, tüm personeline teşekkür ediyorum.
Köyümüz, köy girişimize kadar yolumuz asfaltlandı. Mevcut asfaltlanan yolumuzda şikayetimiz yok. Kullanım açıldı. Gelip gidişler kolaylaştı. Lakalar kalktı. Şu an güzel oldu. Önceden kullanımı daha azdı. Tabii şu an asfalt atınca yolun kullanımı arttı. Allah sağlık sıhhat versin. Emekler için Allah razı olsun yani. Çok sağ olsun. Teşekkür ederim yani. Allah razı olsun.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Muhtarlık İşleri Dairesi Başkanlığı Mahalle Hizmetleri Şube Müdürü Nuray Çevirmeci, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün adına hatıra amacıyla muhtarlara duvar saati hediye ederken vatandaşlara da şapka hediye etti.
Başkanımız Cengiz Ergün selamlarını iletti. Size muhtarlığımıza ufak bir hediye hatıra.